強い。すごく強い。ので、私なら一人でもあそこの巨人どもを蹴散らせる。あなたたちは腕が立たないばかりか、臆病で腰抜けだ。ここで指をくわえたりしてればいい。くわえてみてろ。
Evet, güzel seyircilerim, hoş geldiniz. Sağ olun, Attack on Titan videosuna çok da güzel yorumlar geldi sizlerden, destek oldu. Yalnız aralarında yorumların çoğunu okudum. Bir tane yorum çok dikkatimi çekti. O da dedi ki, abi halat atma halat atma deyince aklımıza halat adam geliyor dedi. Halat adamı tanıyor musunuz bilmem. Aslında tanıyorsunuz. Halat adam e, Suicide Squad'ın biliyorsunuz başrolündeki abi e, hakkı yeniyor. Sendikayla anlaşması olmadığı için ilk dakikada ense kökündeki çılbır patlatılarak, çılbır çipi var. Bu Suicide Squad'da hep olur. Çılbır çipi çok önemli. Ee, işte öyle de hakkı yeniyor bu güzel abimizin. O açıdan siz siz olun, hakkınızı yedirmeyin. Nerede sen bir yerde hakkını yedirirsen orada inanılmaz. <laughs> Yani artık bullshit'imden yoruldum. Peki size güzel bir şeyler. Ee, aa, equip etmedik bunu galiba. Neyse ederiz şimdi. Hemen de açayım menümü. Tamam kardeşim, sağ ol. Change equipment. Bir de şeyi göstereceğim. Bir önceki oyun bölümde de vardı bu aslında ama size göndermeyi unuttum. Papam! Mikasa bacımız. Niçin şöyle bir festival kılığıyla oynamasın bu bölümü? Bir beş on dakika şöyle oynayayım bakayım ya. Çok sıkıcı olursa öbürüne geçerim. Şapkalı bir Mikasa'mız da olsun. Hanım kızımız dövüşüyor diye şıklığından ödün vermek zorunda değil. Ee, biraz da oynarken halat adam geyiği yapacağım bugün. Halat adamı hatırladınız değil mi? Slipknot şeydeki Suicide Squad'daki. Ee, halat adamın en büyük eksiği kendisinin bir e, kahraman şarkısının olmaması. Yani bir Batman'in mesela, işte ne bileyim Superman'in bir takım ünlü temaları vardır. Gel gelelim halat adamın hakkı off. Yalnız Eren'le oynarken şeyler çok yoktu. Ne deniyordu bunlara? Abnormal titan, yani tuhaf titanlar çok yoktu.
なぜ俺たちを無視する。
Bu sefer galiba onlar çıkacak.
早い。
Dur bakayım.
精鋭の私たちが追いつけないなんて。
このままじゃ。
Evet be. Yaz elbisesiyle geliyordu Mikasa. H and M'den aldığı şapka pazardan. Şapka pazardan, elbise H and M'den, çoraplar Penti, ayakkabılar. Ayakkabıları vallahi Markafoni'den sipariş etmiş. Artık tam nereden şey yaptı bilemiyorum. <laughs> Ha, ama bu kıyafetle bir farklı oldu ya.
避難完了にはまだ時間がかかるな。
Bir anda oyunun ağırlığı bozuldu.
巨人から住民を守り抜くぞ。
Geliyor bir tane daha. Gel. Gel, elbisemi bile, elbisemi bile kirletmeyeceğim seninle kapışmak için. Gel.
アッカーマン、住民に近づく巨人を排除しろ。
Gel.
捕らえた。
Şimdi diyeceksiniz ki abi ensesine koymak yerine niye kolunu aldın? Çünkü kolunda belki görmemişsinizdir şey vardı. Gizemli materyaller. Allah, insanlara vardı yalnız ha. O zaman
邪魔しないで。
bin yüz otuz dokuz diyor. Abi bu Mikasa neymiş ya? Mikasa başkan ya.
飛行士が接近してきます。
Yorumlarda da bir arkadaşın yazdığı gibi Mikasa reis boynuma dola yani.
住民に 向かっていくぞ。
Helal olsun. Her chain attack. Y landing an attack on Titan. Valla tek vuruşta indirmezsek faydalı bir şey olacak gibi gözüküyor ama Mikasa Reis de tek vuruşlarda çok iyi aslında.
さばいて やる。
Baksana yine. Yalnız arkadaş biz bunu alıyoruz. Öbürleri ne yapıyor acaba? Siz de şuna inşallah saldırıyorsunuzdur. E bu küçük bir şeymiş be.
蹴散らしてやる。お願いします。
Eh, hep bunlar complete subjugation. Güzel. Yalnız bir şey diyeceğim. Kıyafeti değiştireceğim. Vallahi şey gitti. Aa, açtık artık bir kere. Tüh. Kaldık yaz elbisesiyle.
さっさと中に入ってくれ。後ろが詰まってんだよ。
Neyse.
お願いします。
Ah, başka birileri öldürdü bunu galiba. Öyle mi? Bakayım. Öldürmedilerse de biz her türlü aldık. Ne? What? Heh. Çok iyi. Oo. Orada bir durum var.
蹴散らしてやる。感謝します。
E oh, bunlar da başladı.
あれは救援要請か。
Hop. Lan dün akşamki gazım yok valla. Şu herifi bir türlü öldüremedik ya. Ya da biz Mikasa'nın bu multi atağını kullanalım diye mi bir türlü zor öldürtüyorlar biraz yani. Baksana üç tane field attack diyor. Neyse şeyimizi içelim. Potumuzu.
かっさばいてやる。
Şunu bir vuruşta alayım artık be. He, çünkü ayıp oluyor öbür türlü yani. Mikasa'nın namına yakışmıyor bir kere. Vatandaşı savunduk. Önceki videolarda da dediğim gibi biz şeyiz.
よし、この場はなんとかしのいだな。
Scout Corps'uz. Bu milleti titanlara yedirmeyiz.
ミカサ・アッカーマンか。あいつは間違いなく逸材だ。撤退だ。壁を登るぞ。
班長、私 は前衛の撤退 を支援してきます。
Vallahi eller bana, ben Mikasa'ya hasret be gençler. Bir koyalım.
何？おい待て、アッカーマン。
Şeyimiz azalmış.
私にはこの世界に帰る場所がある。エレン、あなたがいれば私は何でもできる。
Bu kızcağız da Eren'i çok seviyor be. Vallahi seviyor.
かっさばいてやる。
Kim kaldı ki birbirini öyle seven şimdi? Şat.
捕らえ
Aldık mı? Alamadık.
た。もう一押し。
Neredeyiz? Boyundan bir ısırık.
サシャ、なぜここに？仲間とはぐれちゃったんです。
Hadi artık ya. Oğlum öl lan.
邪魔しないで。
Hah.
かっさばいてやる。捕らえた、捕らえた。生きら
Hoppa.
れるのは勝者だけ。
Abiler bir tane daha kırmızı şey görüyorum. Ünlem görüyorum.
助かりました。
Oh. Vallahi bir kaptırdım bugün ya oyuna.
同 じ班の人た ちを見失ってしまいまして。怪我はない。ならすぐに動く。
Ay be. Mikasacığımızdan gurur duyuyorum vallahi. Şuna bak, yaz elbisesine bir damla kan bulaştırmadan. Aha. Ara demo girdi, hayırdır inşallah.
やっと撤退命令が出たってのに、ガス切れで壁を登れねえ。
だったら石川しかあそこに群がる巨人をやるしかねえだろ。
Of, şuraya bak.
本部ならガスを補給できる。ただ逃げ回って残り少ないガスを使い果たせば本当に終わりだぞ。
Kaldır başını Naruto.
俺たち訓練兵 の誰にそ んな決死作戦の指揮が取れる。
Ha, Naruto değilmiş o. Naruto değilmiş, Ichigo'ymuş. <laughs> O kim?
Ya işte Almanlar yenilince biz de yenil sayıldık diye bir önceki videoya boşuna yazmadım.
アルミン、大丈夫なの？
Hatırlarsanız önceki üç videoyu gerçi izleyip de gelmişsinizdir buraya diye düşünüyorum ama ee, Eren Armin'i bir şeyin elinden kurtarırken, e, Titan'ın ağzından kurtarırken hatta kendisi kurban olup Titan tarafından yutulmak suretiyle sindirildi.
エレンはどこ？
Geriye bir tek kolu kaldı. Onu da anime göstermedi. Şey, oyunda göstermediler herhalde yaş reytingine takılmasın diye.
訓 練兵さんじゅうよん班の ご名は壮絶な戦死を遂げました。
Ya işte Mikasa, millet şehit de oluyor, sen burada yaz elbisesiyle hala sefahat peşindesin diyerekten Mikasa'cığımızı da suçlamayalım, biz giydirdik o kıyafeti.
エレンは僕 の身代わりに。
Ama bu kıyafeti niye koymuşlar oğlum bu kadar ciddiyetsiz duracaksa yani. Keşke aynı siyahın kıyafetin siyahı falan gibi, ne bileyim böyle siyah kırmızılısı gibi daha karizmasını koysalardı yani.
ア ルミン、今は感傷的になっている場合じゃない。
Diyor ki duygusal olma Armin diyor. Erkek adamsın diyor. Alırız canlarını diyor.
私は強い。すごく強い。ので、私なら一 人でもあ そこの巨 人どもを蹴散ら せる。
Armin'de şey Eren'de yaptığımız upgrade'ler Mikasa'ya da geçmiş bu arada. O da güzel. Demek ki her karakteri ayrı ayrı upgrade etmeyeceğiz.
あなたたちは腕が立たないばかりか、臆病で腰抜けだ。ここで指をくわえたりしてればいい。くわえてみてろ。
Vallahi ağır hakaret etti ha.
で葉っぱかけたつもりでいやがる。おい、俺たちは仲間に一人で戦わせろと学んだか。
Özetle dedi ki Mikasa, adam mısınız lan siz de dedi. Ben dedi burada kız başıma dedi, daha elbisem üzerimde dedi, pantolonumu bile giymeye zahmet etmedim dedi. Aldığım canın haddi hesabı yok dedi. Siz dedi neysiniz yani. Yalnız bayağı kalabalık oralar ha.
よし、俺たちも続こう。待って、コニー。これじゃ人数が足りない。まず近くにいる仲間を集めよう。
Evet.
邪魔しない。
Uzatmayalım hemen. Hızlı hızlı. Mikasa'nın da sinirine yakışacak bir oyun tarzıyla.
狙う。次。
Kolay gelsin.
味方が苦戦している。
Ah, ölmedin mi?
行かないと。私も行きます。今度こ そ頑張りますよ。
Eh be Mikasa reis.
なるべく多くの兵士に呼びかけて本部に向かうよ
Ya bu küçük Titanlar kesmiyor, şu büyüklerinden yok mu hocam? Tamam, başka? Uf, üstü başı nasıl kan ya, inanılmaz. Hah. Hah. Oh, yakalayamadık.
蹴散らして。
Hadi bakayım. Hadi enseden alırsak alırız. Fokus yok. Oh, yakalandık mı?
ごめんなさい。
Üf. Potumuzu içelim. Evet, o zaman parça parça alacağız bunları. O koluyla uğraşırken biz ensesine.
生きられるのは勝者だけ。
Evet, onu çok iyi beceremedik cidden. O zaman bu herifin direkt bacağından da alalım. Risk almıyoruz. Önce bacağını kesiyoruz canavarın.
ごめんなさい。はい。
Son vuruş boynuna geliyor. Gelemedi. Hadi bakayım. Hoppa. Aldık onu da. Başka? Aha. Hacı dayı. Bayağı bakkalı bırakıp gelmiş. <laughs> Oğlum göbeğe zoom. Karın delikleri olmaması, şey göbek delikleri olmaması bu arada. Demek ki doğmamışlar. Hmm, yaratılmışlar. Selamünaleyküm. Bunları öldürüp geleceğim sana.
邪魔しないで。
Hakikaten de bu arada söz verdiğimi yapıyorum. Ee, aa, aa, birini yemiş.
ご めんなさい。
Çocuğun bıçağı düşmüş.
大きいやつを倒せば本部の中に飛び込めるかもしれない。
でも周りにいる巨人 の 数が多すぎる。
Neyse. Dur. Şurada da bir şeyler oluyor.
蹴散らしてやる。
いくら味方でも無茶だよ。
Şunu kaçırmayalım. Okey. Arkadaş beşer onar geliyor bunlar ha. Bunları öldürmekten şeye gidemeyeceğiz galiba. Şu elimdeki gazı bir değiştireyim. Gazımız bitiyor yine. Abi çok da fazla alarm var ya. Şunlara bir gitmem lazım. Millet ölecek yani. Şuraya bir gideyim bakayım. Heh, şu, şu galiba. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Öbür kolunuzu da aldım ama karşılığında da ensenize şöyle bir ense tıraşı sunuyorum. Sinirli bakıyor vallahi. Vuramadık. Vurduk be.
生きられ るのは勝者だけ。
Haydi hayırlı tıraşlar. Bu vatandaşı kurtardık galiba. Bak öbürü öldü falan. Yo, burada daha çok varmış.
蹴散らしてやる。
Harika. Aldık aklını. Haydi. Haydi. Hadi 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 at bir tane daha hemen hemen hemen. O zaman bacak. Herif fark etti iyice. Haydi bakayım in aşağı. Aldık vallahi. Harika. Var mı başka? Of. Parça parça alıyoruz. Vallahi oyun zorlaştı galiba ha. Eren'de sanki biraz daha tutorial falan diye rahat yapıyorduk bu işleri.
かなりまずい状況だぞ。
Peki burası Mission Success dedi. Kurtarabildiğimizi kurtardık zannedersem.
本部奪還のため仲間が戦っています。加勢してください。
わかった。みんなやるぞ。
Oo, bıçaklar bitmiş. Hemen bıçağımızı değiştirelim. Hemen gazımızı atalım.
俺たちはみんな食われちまうんだ。
Allah o ne be? Oo. Adam tam bir pislik çıktı Rıza baba. At. Bir vuruşta alalım gel Mikasa'cığım şunu ya. Helal be. Başka. Buyurun. Ah be, kaçırdık.
あの煙の色、急いで救援しなきゃ。
Evet. Bunu da aldık. Harika. Şuralarda bir sırt çantası sembolü görmüştüm. Varsa benim depoyu doldurabilecek olan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bak ben şunu alayım size. Siz de benim depoyu fullleyin kardeşim. Nerede? Abim fazla malzemeniz varsa alırım. Thank you. Hemen değiştirdik şeyimizi. Hemen şu yüz kırk altı metrede bir tane görüyorum. Küçük de bir şeymiş yani, yazık. Bunu da Titan diye göndermişler. Kardeş tepikle döverdim ben seni. Gönderdik.
協力してくれ。今 本部奪還 作戦を決行中なんだ。
yüz metrede var bir tane. Oo, normal mi o?
みんな行きましょう。
Ee? Oo, base'e saldırmaya devam diyor ya. Neyse dur şu abnormal kılıklıyı alayım ben bir.
本部 が危ない。もう長くは持たないぞ。
Oo.
なるべく多くの兵士に呼びかけて本部に向かうよう伝えろ。
Evet sevgili arkadaşlar.
やってやるぞ。人類の底力を見せてやる。
Hiç kalkma arkadaşım sen. Kalkma. Direnme.
生き延びて僕は憲兵団に入るんだ。
At at. Direnme ablacım. Bana Mikasa Akerman derler. Biz adamın aklını Akerman. Çat. Bir tane daha. Oh, iyi bir gaza geldim valla. Ya oyunu kapattıktan bir süre sonra insanın el alışkanlığı kayboluyor. Gel gelelim bir süre sonra da işte geri kazanabiliyorsun çok güzel.
切られるのは勝者だけ。
Resmen nazar değmesin mod on şu anda yani. Mikasa'nın elinde makası. Kesemez, ah kesemez. Kesmesini bilmez canım gülüm Mikasa'm. Oraya değil. Açtık. Nazar değdi bak. İşte çok gaza gelmeyeceğim böyle oyunlarda.
生きられるの は
Diyeceğim ki Allah veriyor bana bu yeteneği. Sen çok gaza gelirsen gücüne gider. Değiştir. Ver bıçakların yenisini kralına. Hop. İyi günler dilerim. Bunu da aldık. Kim kaldı? Oo. Lan lan lan. Kimi yiyorsun oğlum? You eat no one today bro. Kolunu da alırım. Oo, kollarını vurduk ama hiç düşmemiş mi falan bir belirti yok. Aldım be. Aha aha. Oo, helal be. Sağlam çıktı Rıza Baba. Adam tam bir pislik. Ama bacaklar. Bacaklar öyle demiyor dayıoğlu. Ya düş. İşte be.
勝者だけ。
Kralı gelsin. Kralı gelsin. İyi iyi. Yalnız oyun zorlaştı yani. Cidden bu sefer challenging. Ne yaptığımı zorlatıyor bana.
すげえ なミカサ。
Bu arada videoları da yirmi dakikalık yapmakla iyi etmişim.
どうやったらあんなに 早く動けるんだ。
Baksanıza tam böyle yirmi dakikalarda her seferinde bölümler bitiyor. Bir de biraz daha hızlı kesmeyi öğrensem ben de.
冷静じゃない。
Ha, Mikasa'cığıma da elbisesi pek yakıştı.
このま まじゃいずれ。
Ah.
Oğlum sakatlık çıkar lan, tutun kızı. Aa. Aa, ho. Hatırladım galiba bu muhabbetin nereye gideceğini şimdi ben.
この世界は残酷だ。
Öyle vallahi. Ne desen haklısın. Mikasa başkan. Zalim şişman geliyor bu arada. Bakkalı kapatmış.
そしてとても美しい。
Aa. Bıçaklar da düşmüş kızın. Bak. Alacağını aldı. Huzur içinde ölümü bekliyoruz derken...
いい人生だった。
Dın tı dın tı dın, dın tı dın tı dın. Arkadaşlar, animeyi izlemeden bu noktaya kadar geldiyseniz artık minnoş bir spoilerla karşı karşıyasınız.
ごめんなさい、エレン。
Bu minnoş spoiler da şu.
私はも う諦めない。
Mikasa aslında Müslümanmış.
死んでしまったらもうあ
Yok. <laughs> Dur çıkacak şimdi.
なたの ことを思い出すことさえできない。うわ
Vay be, kırık kılıcıyla bile. Kek be. Yalnız maşallah kimsenin görmediğimiz apışı mapışı kalmadı. Bize ters hocam. Türk kültürüne ters. Bak üstünüze bir en azından Hulk gibi falan bir don, bir külot bir şey giyin. Oba.
ー！巨人が巨人を殺してる。
Uf.
ただひたすら困惑した。
Ah, tanıdıktır belki Mikasa.
巨 人が巨人を殺すなんて聞いたことがない。そしてかすかに高揚した。
Bu arada ben anime ilk başladığında Evangelion'la bariz bağlantısını e, çok net görememiştim de bu mevzularda olunca dedim ki okey, birileri gençken Evangelion izlemiş, daha eğlencelisini, daha neşelisini, daha aksiyonlusunu nasıl yaparım demiş ve Attack on Titan çıkmış ortaya dedim net.
その光景は人類の怒りが体現されたように 見えたから。
Bir bölümü daha beraberce geride bıraktık. Ee, bir sonraki bölüme hızla ilerliyoruz. Mikasacığım da level atladı. Ellerine sağlık Mikasacığım diyorum. Ve şeye doğru da gidiyoruz. Arkadaşlar bu video bu kadar. Biraz aksiyona odaklandım. Normalki kadar çok muhabbet edemedim sizle. Ee, her zaman da söyleyecek de süper bir şeyler gelmiyor aklıma. Ha. Öpüyorum sizi. Şey devam edecek. Attack on Titan, Shingeki no Kyojin oynamaya devam edeceğiz. Bayağı benim için de keyifli. Siz de keyif alıyorsanız ne güzel. Ee, sizlerden de dediğim gibi daha önce de rica etmiştim. Yorumlara biraz anime muhabbeti, anime tavsiyeleri, bir videomda mesela waifu tavsiyesi sormuştum. Hiç waifu gelmedi. Waifu muhabbetini bilmiyorsanız biraz waifu muhabbetimizi arttıralım. Hoşça kalıyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Hemen bundan sonra ben çekime ve kayda devam edeceğim. Yayın sürelerini biraz arka arkaya uzatıyorum ama elimde bol bol video olsun diye kayıtlar sürekli aynı anda yapıyorum. Ee, şeyi söylemiştim daha önce.
Steam hesabıma ve şeye Steam grubuma ulaşmak için description'larda link var. Ve de şunu sormuşsunuz, oyun P C'ye çıkmadı mı diye. Oyun P C'ye çıktığı için oynuyorum ben abi. Zaten konsoldan kayıt alıp buraya atmak çile yani. P C oyun oynuyoruz, merak etmeyin. Yalnız kontrolörle oynuyorum tabii. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Geekyapar.